Merhabalar. Bugünkü videomda katman 0, katman 1, katman 2 ve katman 3 blok zincirlerini ele alacağım. Basitçe anlatacağım. 2021 boğa sezonunda Ethereum alternatifi Layer 1 blok zincirleri, işte hatırlayanlar olursa işte Fantom, Avax, Solana gibi son derece gözdeydi. Bu boğa sezonunda da Layer 2'ler, Layer 3'ler ve Layer 0'lar bir trend ve fiyat hareketlerine baktığımız zaman buralarda ciddi hareketler var. Dolayısıyla bu Layer 0, katman 0, katman 1, katman 2, katman 3 blok zincirlerini bir ele alalım istiyorum ki bu çerçevede yapacağımız yatırımları da bilinçli yapmış olalım. Layer 1, katman 1, layer diye söyleyeceğim. Katman tuhafıma gidiyor. Layer 1 blok zincirleri hepimizin bildiği işte BNB Chain, Solana, Cardano, Ethereum, Bitcoin gibi bildiğimiz geleneksel blok zincirleri. Bunlara Layer 1 deniyor. Layer 0 blok zincirleri, Layer 1 blok zincirlerinin arasındaki birlikte çalışılabilirliği oluşturmak üzere yaratılmış blok zincirleri. Bunların iki tane önemli örneği var. Bir tanesi Polkadot, bir tanesi Cosmos. Bunlar ne yapıyor? İşte bu blok zincirleri kendi ekosistemlerindeki blok zincirleri arasında coin transferine imkan sağlıyor. Biz çünkü normalde blok zincirleri arasında coin transferi yapamıyoruz. Yapmanın çeşitli yolları var. İşte blok zinciri köprüleri oluşturuluyor ya da merkezi borsaları kullanabiliyoruz. Ama bunlar çok güvenli ve hızlı, ucuz yöntemler değil. Hani bunu böyle blok zincirinin kendi native bir özelliği olarak kullanmak istediğimizde Bunu yapabilen şu anda sadece Cosmos var. Cosmos Internet of Blockchains, blok zincirlerinin interneti diye geçiyor. Orada çok sayıda blok zinciri var. Blok zincirleri belli fonksiyonları yerine getirmek üzere optimize edilmiş blok zincirleri. Genel amaçlı blok zincirleri değil. Ve bunlar Interblockchain Communication Protocol, IBC adında bir protokol aracılığıyla birbirleriyle haberleşebiliyorlar. Dolayısıyla Cosmos blok zincirleri arasında biz kolayca, yani hızlı, ucuz ve güvenli bir şekilde coin transferi yapabiliyoruz. Hani Layer 0 blok zincirlerine önemli bir özellik. Polkadot'ta da çalışmalar, gelişmeler var. Şimdi Polkadot 2.0 gündemde. Ama orada henüz bu somutlukta bir ürün ortada yok. Seviye 0 blok zincirleriyle seviye 1'leri konuştuk. Seviye 2 blok zincirleri ise esas olarak Ethereum ağı üzerinde ortaya çıktılar. Ethereum'un ölçeklendirme problemi var. Aslında hep, yani birçok kullanıcı Ethereum üzerinde işlem yapmak istiyor. Çünkü orada likidite yüksek, güvenli bir ortam, uygulama çeşitliliği var ama yavaş ve pahalı. Ethereum'un da böyle dezavantajları var. Bu dezavantajları aşmak için, daha ölçeklendirmeyi sağlamak için de Layer 2 blok zincirleri ortaya çıktı. Bunlar uygulama kendi üzerlerinde, işin işletilmesi kendi üzerlerinde, mutabakat ve verilerin tutulması Ethereum'un üzerinde. Böylece Ethereum'un ana ağına göre çok daha ucuz bir şekilde işlemler yürütülebiliyor. Bilinen örnekleri Arbitrum, Optimism, Immutable X gibi, ZK Sync gibi Layer 2'ler var. Bunlara rollup da deniyor. İki türlüsü var. ZK rollup'lar var. Optimistic rollup'lar var. Ama özünde Ethereum'un güvenliğinden yararlanıyor.
Ancak biz işlemlerimizi bu ağlar üzerinde yapıyoruz. Layer 2'ler de böyle. Örneğin Ethereum'da bir işlem yapmanın maliyeti işte 5 dolar, 10 dolarsa işte Arbitrum'da ya da Optimism'de bir işlem yapmanın maliyeti 5 cent, 10 cent gibi. Arada böyle bir maliyet farkı var. Şimdi Layer 2'lerin biraz daha geliştirilebilmesi için, daha etkin olabilmesi için Mart ayı içinde Dencun Upgrade'i gerçekleştirilecek. Dencun Upgrade'i uyarınca işlem ücretleri çok daha fazla azalacak Layer 2'lerde. Yani bunun anlamı, işlem ücretlerinin azalmasının anlamı Ethereum'un ölçeklendirmesi aslında çok daha fazla artmış olacak. Layer 2'leri destekleyen bir diğer özellik modüler blok zincirleri. Modüler blok zincirleri sayesinde Layer 2'lerde veriler Ethereum yerine bu modüler blok zincirleri üzerinde tutulabiliyor. Bunların örnekleri de Eigenlayer ve Celestia. Böylece işlemler çok daha ucuza gerçekleştirilebiliyor. Örneğin bir Manta bir Layer 2 projesi. Ben Manta üzerinde bir işlem yaptım. 1 cent mesela, daha henüz Dencun upgrade'i devreye girmemiş olmasına rağmen böyle bir durum var. Layer 2'ler böyle. Şimdi gelelim Layer 3'lere. Layer 3'ler ise Layer 2'ler üzerinde oluşturulan ağlar. Bunlar yine Ethereum'un güvenliğinden yararlanıyorlar. Doğrudan Layer 2'lerin de kendi şeyleri yok. Mutabakat mekanizmaları yok. Ethereum'un güvenliğinden yararlanıyorlar. Layer 3'ler de aynı şekilde. Ancak Layer 3'ler Layer 2'ler aracılığıyla birlikte çalışabiliyorlar. Ve yine Layer 3'ler daha modern, yeni bir teknoloji olduğu için yine bu modüler blok zincirlerinden yararlanıyorlar. Yani şöyle oluyor. Yürütmeyi kendi üzerlerinde tutuyorlar Layer 3'ler.
Veriyi modüler blok zincirleri üzerinde tutuyor. Birlikte çalışılabilirliği Layer 2 üzerinde sağlıyor ve güvenliği de Ethereum üzerinden sağlıyorlar. Layer 3'lerin örneği Coinbase'in Base adında bir blok zinciri var. Bu Optimism'in Superchains isimli altyapısında üretildi. Ayrıca yine bir Kai XI diye bir blok zinciri. Bu da oyunlara hizmet etmek üzere oluşturuldu ve çok popüler hale geldi. Çok ciddi piyasa değerlerine ulaştı. Yani bu Level 3'ler şu anda çok yükselen bir trend blok zinciri dünyasında. Yani her önemli Layer 2'nin bir Layer 3 altyapısı var. Optimism'in Superchains'i var. Arbitrum'un Orbit'i var. Polygon'un da ayrıca kendi Layer 3 altyapısı var. Dolayısıyla Layer 3'ler de böyle. Bunların toplamına baktığımız zaman bunların toplamında bütün bu gelişmeler Ethereum'un biraz da daha öne çıkmasını sağlayacak. Onu göreceğiz. Zaten Ethereum'da şu son dönemde bayağı bir fiyatı yükseliyor. Hani Bitcoin'e kıyasla da yükseldi şu son bir haftada. Böyle bir durum var. Bu gelişmelerin de bu fiyat hareketleri üzerinde etkisi var. Diğer taraftan şimdi bir özet geçelim. Dedik ki Layer 0'lar blok zincirleri arasında birlikte çalışılabilirliği sağlıyor. Somutlaştıracak olursak blok zincirleri arasında işte asset transferine sağlıyor. Yani veri transferi de tabii ki söz konusu olabilir ama öncelikle asset transferi. Layer 1'ler biliyoruz zaten hepimizin bildiği blok zincirleri. Layer 2'ler güvenlik için Layer 1'leri kullanıyorlar. Ve uygulamalar onun üzerinde çalışıyor. Layer 2'lerin üzerinde çalışıyor. Sadece güvenlik için Ethereum kullanıyorlar. Böylece Ethereum'un üzerindeki alanı daha etkin kullanılmış oluyor. Bunlar Layer 2'ler aynı zamanda modüler blok zincirlerinin kullanarak verilerini oraya da kaydedebiliyorlar. Hani veri modüler blok zincirine, uygulama kendisine, güvenlik Ethereum üzerinden. Layer 3'lerde aynı durum söz konusu Layer 2'lerle, sadece Layer 2'lerin Layer 2'leri de kendi aralarında iletişim kurmak için kullanıyorlar. Ayrıca tabii ki Layer 3'lerin şöyle bir avantajı da var. Layer 3'ler artık biraz daha özelleşmiş. Bu bakımdan şeye benziyor. Cosmos'un ağlarına benziyor. Daha belirli amaçlar için özelleşmiş ağlar. Oysa işte Optimism, Arbitrum bunlar daha genel amaçlı ağlar. Durum böyle. Şimdi bunların tabii ki bunların şeyi var. Yani yatırım anlamında da bize yol gösteriyor. Cosmos ağları şu son aylarda işte bir hatırlayacak olursak Sei, ondan sonra Injective, Osmo, Neutron gibi ağlar ciddi şey yaptılar. Prim yaptılar. Yani bu da bir yükselen, Cosmos ağları da yükselen bir trend şu anda. Aynen Layer 2'ler ve Layer 3'ler gibi. Evet, uzunca bir video oldu. Teşekkür ediyorum. Buraya kadar dinlediyseniz beğenmenizi ve abone de olmanızı rica ediyorum.